Köpek Partisi iyi seyirler. Part bir. Ay benim içi dolu bir şey. Bir sürpriz kutusu. Tamam, ben içi boş aldım ama seni çok merak ediyorum. Tamam geldik. Vay, burada çok fazla gezilecek yer varmış. Hmm, duymuştum. Hadi önce bir havuza gidelim, yani köpük partisine. Saat sekizde kim uyanır ki? Zaten aynen hiç kimse uyanmaz. Yani tek bize özel bir iyi köpük partisi bugün saat sekizde. Haklısın. Gidince göstereceğim. Gel, ben seni bekliyorum. Geliyorum. Ama seninki büyük, benimki küçük. Haklısın. Ben bunu aldım. Hop ben çıktım. Ben de çıkacağım. Hop ben de çıktım. Sen neredesin? Ben buradayım. Ben de buradayım. Bir bakmak istiyorum şu köpeğe. Ne kadar çok köpüklü. Bakayım sen önce içindeki şeyi bir göster. Dur. Seninkinin içindekini al. Göster bir. Yani hadi göster içindekini. Sen durup dururken buna mı tak? Ah bacağım. Tamam kalk, bir şey olmaz ya. Ay. Neyse artık göstermek lazım. Açarsan ha. İşte bu. Ha, sana bir sihir göstereceğim. Ee, bak bunu alıyorsun. Böyle yazıyorsun. Sonra burası boya, boyalıyor. Bunu böyle kapatıyorsun, bembeyaz oluyor. Diyelim ki benim bunun kayboldu. Nasıl yazı alacaksın? İşte zaten cevap da tam burada. Tırnağımla yazacağım. Tırnakla da oluyor. Bak. Ay düştüm. Kim alacak? Ben alacağım. Hadi artık havuza girelim. Tabii öğrendin. Aşağıdaki de düşmüş. Sen alacaksın. Geldim. Koy içine. Ya niye ben koyuyorum? Bunu ben koydum da bunu sen koyarsın. Peki öyle olsun. Ya koymamış da dışına koymuşsun.
Hadi ben şunu bir hemen atlamak istiyorum. Bir, iki, üç. Çabuk gel. Burada da boşmuş. Ha. Hı hı. Bu ne? Köpük köpük her yer. Şurayı bir içine bak. Taraf köpük. Zaten annem damat köpüklü suda tehlikeli dedi. Hı? Dedi. Sakın burada su yutma. Nefes de almaman lazımmış. Oo, burada da hiç keyif alamayız. Bak şimdi sen beni izle. Sen köpük gibi ya. Sadece köpük olsa daha mı iyiymiş? Yoksa daha mı kötüymüş? Hiç anlayamadım. Yine yalan söyleyeyim ben de. Damla, iyi misin? Kanka. Kanka dibe almadan seni almam lazım. Kanka iyi misin? Kanka dayanamıyorum. Kanka çok köpüklü yerdeyiz. Kanka çok köpüklü burası. Kanka bırakıyorum. Kanka iyi misin? Kanka geliyorum. Ya bir bırak ya. İyiyim tabii ki. Ben yürüyünce buramı görüşürüm. Eminim burama. Ben senden daha büyüğüm. <laughs> Ay bu zaten ilk tanıştığımızda yapmış. Sık hatırlıyorsan. Oo, hatırlıyorum. Daha ne? Anneleri sen hatırladın mı? Benim annem saat tam yedide, Allah sekizde kalkar. Benimki de. Koş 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 koş, hemen yıkanmamız lazım. Durulanmamız.
Ben çıktım. Hadi çıktım. Hadi hemen havlularımızı alalım. Hadi gel. Oo, bu kısım ne kadar iyiymiş. Buradan böyle kayıyorsun. Buradan da durulanıyorsun. Üst katta var. Ben hemen ilk ben kayayım. Çok eğlenceli. Geç oraya, otomatikman çalışıyor. Aa, gerçekten otomatik. Hmm, ben aldım. Oradan çıkabilirsin. Orada bir adım var. Hop. Hop. Çıktım. Sıra bende. Bir, iki, üç, hop. Böyle hemen yürüyeyim. Otomatikman çalışsın. Oo, su sıcak. Evet. Hadi gel yukarı kata çıkalım. Ben çıktım. Ben de çıktım. Hadi artık inelim bence. Neden? Hadi havlularımızı aynen önce kurulanalım. İşte havlularımız. Bu benim, bu senin. Daha doğrusu bu senin, bu benim oluyor. Evet. Hemen şuradan havluma gideceğim. Olsun, ben hemen. Ben hazırım. Hı? Oy. Benim su fışladı. Huhu, ben de hazırım. Oh. Hadi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ben de kaldım. <laughs>